Abdullah İbni Şeddad radıyallahu anh anlatıyor. Beni Uzre kabilesinden üç kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelip Müslüman oldu. Peygamber Efendimiz, benim adıma bunların geçimini kim üzerine almak ister diye sordu. Talha bin Ubeydullah, ben alırım dedi. Onlar da Talha'nın yanında kalmaya başladılar. Bunlardan birinci sahabi, Hazreti Peygamber'in gönderdiği askeri birliğe katıldı ve şehit oldu. İkinci sahabi, Hazreti Peygamber'in gönderdiği bir başka askeri birliğe katıldı. O da şehit oldu. Üçüncü sahabi ise savaşta değil, daha sonraları rahat döşeğinde öldü. Talha bin Ubeydullah sözlerine şöyle devam etti. Rüyamda bu üç kişinin cennete girdiğini gördüm. Arkadaşlarından sonra rahat döşeğinde ölen adam en öndeydi. Onun arkasında şehit olan ikinci adam duruyordu. İlk şehit olan ise en arkadaydı. Gördüğüm bu hal zihnimi meşgul etti. Ben de Resul-i Ekrem'e giderek rüyamı anlattım. Allah'ın elçisi bana şunları söyledi. Bunun nesini anlamadın Talha? Allah katında en faziletli kimse, Müslüman olarak uzun bir hayat süren ve Sübhanallah, Allahu Ekber, La ilahe illallah diye Allah'ı çok zikredendir. Buyurdu. Üsame İbni Zeyd radıyallahu anhüma anlatıyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bizi Cüheyne kabilesinin Huraka kolu üzerine göndermişti. Sabahleyin erkenden onlara saldırdık ve yendik. Yanımdaki Medineli Müslümanla bir Cüheyneli'nin peşine düştük. Biz üzerine yürüyünce adam, La ilahe illallah dedi. Bunun üzerine arkadaşım ona dokunmadı. Ben ise mızrağımı saplayıp adamı öldürdüm. Medine'ye döndüğümüzde bu olay Hazreti Peygamber'in kulağına gitti. Allah'ın elçisi bana, adam la ilahe illallah dediği halde onu öldürdün. Öyle mi? Diye sordu. Ben, ey Allah'ın elçisi dedim. O adam canını kurtarmak için öyle söyledi. Resul-i Ekrem, kalbini mi yarıp baktın da canını kurtarmak için söylediğini anladın? La ilahe illallah sözü kıyamet günü karşına geldiğinde ne yapacaksın? Söyle, dedi. Ey Allah'ın elçisi dedim. Cenab-ı Hak'tan beni bağışlamasını dile. Ama o durmadan La ilahe illallah sözü kıyamet günü karşına geldiğinde ne yapacaksın? Söyle, diyor, başka bir şey demiyordu. Bu sözü o kadar çok tekrarladı ki keşke ilk defa o gün Müslüman olsaydım dedim. Enes İbni Malik radıyallahu anh anlatıyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir kıtlık olmuştu. Allah'ın elçisi bir cuma günü hutbe okurken minberin karşısındaki kapıdan bir bedevi girdi ve Hazreti Peygamber'in karşısında durup şunları söyledi. Ey Allah'ın elçisi, at sürüleri, koyun sürüleri helak oldu, çoluk çocuk aç kaldı. Ne olur Allah'a dua et de bize yağmur yağdırsın.
Resul-i Ekrem ellerini kaldırıp "Allah'ım bize yağmur ver" diye dua etmeye başladı. Halk da onunla birlikte ellerini kaldırıp dua etti. O sırada gökyüzü ayna gibi parlaktı. Bir tane bile bulut yoktu. Derken Resul-i Ekrem'in arka tarafından kalkan şeklinde bir bulut parçası belirdi. Bulut gökyüzünün ortasına varınca etrafa yayıldı. Canımı kudretiyle elinde tutan Allah'a yemin ederim, bulutlar gökyüzünü dağlar gibi kaplamadıkça Resulullah ellerini indirmedi. Ve yağmur başlamadan kendisi de minberden inmedi. Hazreti Peygamber minberden inerken sakalına doğru yağmur tanelerinin yuvarlandığını gördüm. Evleri mescide yakın olan gençler bile evlerine nasıl döneceklerini düşünmeye başladılar. Mescidden çıktık, suya bata çıka evlerimize vardık. O gün, ertesi gün, daha ertesi gün, ta öteki cumaya kadar durmadan yağmur yağdı. O cuma günü Resul-i Ekrem yine ayakta konuşurken minberin karşısındaki kapıdan bir adam içeri girdi ve "Ey Allah'ın elçisi" diye söze başladı. Binalar yıkıldı, yollar geçirmez oldu, hayvanlar suda boğulmaya başladı. Ne olur bizim için Allah'a dua et de şu sağanağı durdursun. Resul-i Ekrem insanoğlunun bu kadar çabuk usanmasına tebessüm etti. Sonra ellerini kaldırdı. Allah'ım üzerimize değil etrafımıza yağdır. Dağlara, tepelere, vadilere, ormanlara diye dua etti. Allah'ın elçisi bu sözleri söylerken eliyle hangi taraftaki buluta işaret ettiyse orası açıldı. Bulutlar sağa sola doğru parçalanıp dağıldı ve kumaş dürülür gibi Medine'nin üstünden dürülüp kayboldu. Mescitten çıkıp güneşte yürüdük. Kanat Vadisi bir ay boyunca akıp durdu. Medine'ye hangi yönden kim geldiyse bol bol yağmur yağdığını söyledi.